Siz izleyip küfür ederseniz ben yaparım icraat olur bu kadar net. Ben TikTok izleyip biz <laughs> gemi yaparız, siz dümen çevirirsiniz. Ya sen de ya. Bu tamam, şey. laf yapar kimileri icraat. Bizim bu hayatta attığımız taklaları ben burada atıyorum. Gerçekte değil. Yükseklik bak bak nasıl bir duygu Cemre sormaz. Bilmiyorum her zaman baktığım için bir farklı gelmedi. Yok bu yükle madem çok farklı var. Her ölçüsünün altında bir yaşanmışlık yatıyor. O LAFI ETTİ YENİ Geldi mi? boyun kısa ya ondan dolayı Önemli değil yani Hangi boyu değil işlevi? Ben böyle tırtacılarda değil gerçek acılarda yapıyorum <laughs> <laughs> Şuan senin en sevdiğin yemek ne? Karnıyarık Ne oldu şimdi yani kavga mı edelim? Patlayacak mısın? Aaaa karnıyarık Bir pizzanın en önemli kısmı ben size bir kalbidir İnsanların da öyle